Merhaba, bisiklete bindiğinizde sadece bacaklarınız değil aynı zamanda zihniniz çalışır. Bisiklete bindiğimizde beynimiz dopamin, endorfin ve serotonin gibi mutluluk hormonları salgılamaya başlar. Bu da bizim mutluluğumuzu artırır. Pedal çevirmek aslında bir meditasyon gibidir. Rüzgarın yüzümüze çarpması, tekerleklerin ritmik döngüsü, bunların hepsi bizim anda kalmamızı sağlar ve zihnimiz boşalır, stresimiz uçup gider. Bisiklet aynı zamanda özgürlük demektir. Bu da benim en sevdiğim taraflarından biridir. Kontrol sizdedir. İstediğiniz yere gidebilirsiniz, istediğiniz hızı ayarlayabilirsiniz, istediğiniz rotaya gidebilirsiniz. Bazen bir rota tasarlarsınız, oradan başka bir yere gidersiniz. Bu da sizde içsel bağımsızlık hissini artırır. Bisiklet sürmenin aynı zamanda olumlu etkilerinden biri, bisiklet sürmeye devam ettikçe beynimize giden oksijen seviyesi arttığı için zihnimiz berraklaşır. Eğer bisikleti tek başınıza değil bir grupla ya da bir arkadaş ortamıyla sürdüğünüzde sosyal bağlarınız gelişir. Sosyal bağları gelişen insanların da mutluluk seviyeleri artmaya başlar. Ama burada tek sıkıntı, bizim spontan bisikletçiler gibi bir bisiklet grubuna takılırsanız mutlaka bir yemek organizasyonu olur. Bu da sizde kilo artışına sebep olabilir. Onun için böyle gruplara dikkat etmeniz gerekiyor. Bisiklet sürmek aslında hayatın kendisi gibidir. Bazen yokuş yukarı çıkarsınız, nefes nefese kalırsınız. Bazen de yokuş aşağı gidersiniz ve rüzgarı arkanıza alırsınız, hiç pedal çevirmezsiniz. Ama her durumda pedal çevirmeye devam edersiniz. Bu da bizde kararlılığı ve sabrı artırır. Günde 15-20 dakika ya da 30 dakika bisiklet sürerseniz psikolojik sağlığınız iyileşmeye başlar. Sabah sürüşleri yaparsanız dopamin, endorfin, serotonin gibi hormonlar yükseldiği için mutluluk seviyeniz daha çok artar. Gün içindeki kullanacağınız enerjiyi depolamış olursunuz. Bir grupla ya da arkadaş grubuyla sürerseniz hem sosyal bağlarınız artar hem de motivasyon seviyeniz artmış olur.